Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni ve muhteşem bir video ile beraberiz. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu video kızlar özel çekilmiştir. Yani kız izleyicilere göre çekilmiştir. Şimdi arkadaşlar bir uygulama indiriyorsunuz. X olur, Y olur, B olur, D olur. Uygulamayı indirirsiniz. Tamam mı? İndirdikten sonra hesap oluşturuyorsunuz. Kızlar kızlarca, erkekler erkeklerce. Yani erkek profili oluşturur. Tamam mı? Ve bir ajansa kaydoluyorsunuz. Bunun için odalar var. Odaya giriyorsunuz. Ajansa kaydoluyorsunuz. Kızlarınki ayrı. Erkekler odada sohbet yaparken hediye atıyorlar. Erkekler onlardan para kazanıyor. Kızlar hem onlardan para kazanıyor hem mesajlaştıkça para kazanıyor. Onun için mesela örnek vereyim. Şöyle sesini kapatayım. Soya'ya gelelim bak. Uygulamayı indirdiniz. Herhangi bir uygulamayı. Mesela şöyle bir uygulama indirdiniz mesela. Girişinizi yaptınız. Evet. Bak kız size yazıyor. Bak. Bakın siz buradan yazdıkça kızlar para kazanıyor. Görüntülü konuşarak daha fazla para kazanıyor. Ses ve mesajla. Kız da bu parayı çekebiliyor. Dolar cinsinden çekebiliyor. Ha, siz nasıl kazanırsınız? Siz erkekler de şurada chat odaları var. Burada giriyorsunuz. Şöyle sesi kısayım. Burada sohbet, muhabbet, goy goy yapıyorsunuz. Kazanıyorsunuz. Siz eğer buraya odaya hediye atılırsa kazanıyorsunuz. Başka bir türlü kazanamıyorsunuz. Ama kızlar her türlü kazanıyor. Eğer bir güzel bir kızsanız bu tarifeyi kaçırmayın. Anladınız mı? Bak şu anda hediye atıyor. Ve bu hediyeler erkeklere yarıyor. Bir odaya giriyorlar. Ajansa girmeniz lazım. Ajansa nasıl giriyorsunuz? Herhangi bir odaya giriyorsunuz. Ben ajansa katılmak istiyorum diyorsunuz. Ve detayları öğrenip para kazanmaya başlıyorsunuz. Ben böyle kazanıyorum. Yani sizce bakın bunun gibi güzel bayanlar neden burada takılıyor biliyor musun? Para için. Her şey para olmuş artık.
Bak. Bazıları sohbet, muhabbet, goy goy. Bak. Kız çok güzel bak. Biraz şey kan böyle. Ha, karşıdaki fakirdir. Bilemem onu ben. Ne yapıyorsunuz? Uygulamayı açıyorsunuz. Erkekseniz erkek profili açıyorsunuz. Kadınsanız kadın profili açıyorsunuz. Sonra bu odaya geliyorsunuz. Ajansa giriyorsunuz. Ajansa girdikten sonra kadınlar mesajlaşarak elmas kazanıyor. Elmasları da paraya çeviriyorlar. Kadınlar böyle. Kadınlar daha çok para kazanıyor. Neden kadınlar daha çok para kazanıyor? Çünkü şöyle bir şey. Erkekler daha çok mesaj atma potansiyeline sahip. Kadınlar sadece mesajdan ve odaya atılan hediyelerden para kazanıyor. Erkekler sadece odaya atılan hediyelerden kazanıyor. Bu. Bunlar nasıl kazanıyor derseniz, küçült şunu. Bunlar nasıl? Bakın burada bak böyle VIP var. Bak. Bak burada puanlar var. Buradan elmas alıp mesajlaşıyorlar. Ve bu aldığınız mesajların, yani buradan aldığınız elmaslar kızlara para olarak gidiyor. Kızlar para kazanıyor. Size sohbet ediyorsunuz. Bu para karşılığı sohbet. Yani size hiç kimse bedava para vermez. Yani bu uygulama kazanacak ki size öyle para versin. Yani onun için çok güzel kızsanız, alımınız da varsa bu uygulamalara girin. Ha, 5-10 bir şeyler kazanırsınız. Sohbet edersiniz. Bir tane güzel bir erkek bulursunuz. Ha, erkekler ne kadar güvenilir olur bilmiyorum. Buradan da böyle para, bak bu mesela benim aktif olduğumu görmüş ve bana mesaj atıyor. Niye? Tamam diyelim. Bak. Benden elmas yüklememi bekliyor. Kızlar böyle para kazanıyor. Erkekler de dediğim şekilde para kazanıyor. Tamam mı? Resimlerinizi çok güzel yükleyin. Bak bu adam full HD bak. 1, 2. Yani kadın yani profilinizi düzgün yapın. A'dan Z'ye yapın. Resimlerinizi yükleyin. 1-2 tane yüklemeyin. 5-6 tane yüklen artık. Yüklen.
Ve gelin burada para kazanıyor. Ha, illa para kazanmak mı derdiniz? Sohbet, muhabbet, yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Ha, buradaki arkadaşlıklar ne kadar güvenilir? Ona ben kefil olamam. Buna kimse olamaz. İyi insanlar var, kötü insanlar var, normal insanlar var, güzel insanlar var, hemşiresi var, doktoru var, öğrencisi var. Burada bir sürü bir şey var. Bakın ama şunu demek istiyorum. 7/24 burada geçinip hayatınıza yazık etmeyin. Biraz dışarı çıkın, gezin, dolaşın. Her şey para değil. Ha, Türkiye Cumhuriyeti'nde her şey para mı? Para. Kızlarımız burada işte bak. Böyle bir uygulama. Yani illa bu uygulama değil. Bir sürü uygulama var ve genellikle hepsi böyle. Bigo Bigo da öyle. Bigo Life öyle. Öyle. Sohbet edip kazanıyorsunuz mesela. Yani buradaki kızlar zevkten mi burada kalıyor yani? Şu anda ekranda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bak kız ya Işıl yazmış bana mesela. Işıl mı? Yani şunu demek istiyorum. Işıl bana benim profilimi görmemiş, benim şeyimi görmemiş, yani yüzümü görmemiş, sesimi duymamış, merhaba dememişsin. Kız benim aktif olduğunu görüyor ve para kazanmak için bana mesaj atıyor. Olay bu. Yani sizin kaşınız gözünüz için değil. Ne bileyim Bigo size yani bütün uygulamalar böyle. Bütün arkadaşlık uygulamaları böyle. Tinder hariç. Tinder'ı karıştırmayın. Tinder'ı karıştırmayın. Ondan sonra böyle arkadaşlar ajansa girin. Paranızı kazanın. Şimdilik benden bu kadar. Aşağıya vereceğim bir uygulama var. O uygulama bir link, aşağı bir link bırakacağım. Bak kızsanız kız hesabı. Kızlar daha avantajlı çünkü çok güzeller. Alımlılar. Erkekler de yazıyor. Bir erkek bir erkeğe niye yazsın para karşılığında? Sizce bu mantıklı mı? Değil. %1 milyon bu hesabım kapanacak. Ama kapanacak. Yani ya da YouTube engelleyecek. Olay bu. Şöyle bir selam verelim. İşte bak yükle diyor. Aşağıya link bırakacağım. Uygulamayı indirin. Ajansa girin. Ve para kazanmaya başlayın. Kızlar iki türlü kazanabiliyor. Bir mesajla kazanıyor. Bir sesli aramayla kazanıyor. Bir de şeyle kazanıyor. Görüntülü aramayla. Erkekler sadece odaya atılan mesajlar. Ha, her uygulama için bu geçerli değil. Farklı farklı uygulamalar. Bigo var. Sugo var. Bilmem ne var. Var da var. Ben size aşağıya link olarak bırakacağım. Sen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Para kazanmaya devam edin. Ama hayatınız para olmasın. Tamam mı? Ama genellikle para işte.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hava çok sıcak. Niye acaba? Mersin'in herkese sevgiler saygılar. Şimdi ben üzerimi giyeceğim ve işime çalışacağım. Çünkü ben çalışmak zorundayım. Sizi bilmiyorum da ben çalışmak zorundayım. Bak ben YouTube'da yapıyorum. Ama YouTube'un kazancı çok düşük. Mecbur bu işlere de girmek zorundayım. Aç kalmak istemiyorum ya. Aç kalmak çok kötü bir şey. Allah kimseyi de aç düşürmesin. Tamam mı? Ama zamanınızı da burada öldürmeyin. Bak onu da diyorum. Ha bir de birbirinizi sakın sakın takip etmeyin. Para kazanamazsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aşağı link vereceğim. O uygulamaya girip ve para kazanmaya başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.